Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Koyunoğlu Konya ve İkindi Sohbetlerine hoş geldiniz. Yine çok önemli bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden çok değerli hocam, Doçent Doktor Necdet Gök hocam bizlerle birlikte. Hocam, Kavalalı İbrahim Paşa'nın Konya istilasıydı bugünkü konu. Çok böyle hoş da bir program oldu, bilgilendirici. Şöyle başlayalım. İlk önce Kavalalılar kimdir diye bir başlayalım isterseniz.
Efendim, Kavalalılar aslen Kavala'da, bugünkü Yunanistan'ın Kavala şehrinde doğmuş bir aile, hanedan. Kavalalı Mehmet Ali Paşa bunların en büyükleri. Sonra birkaç nesil devam etmiş. 150 yıl kadar Mısır'ı yönetmiş bir hanedandır. Özellikle Kavalalı Mehmet Ali Paşa döneminde Osmanlı'ya isyan etmiş, isyan etmek zorunda kalmış biraz da. İkinci Mahmud'u ve Osmanlı Devleti'ni en kritik dönemde ciddi olarak sıkıntıya sokmuş bir hanedan.
Böyle özellikle Mısır'ı ziyaretim de olmuştu. Orada da çok yoğun izleri var hala, değil mi? Devam ediyor çünkü etkiler.
Tabii. Hatta bugünkü modern Mısır'ın kurucuları olarak değerlendiriliyor. Özellikle Mehmet Ali Paşa ve ondan sonra çocuklarının devrinde Mısır adeta yeniden kurulmuştur, ihya edilmiştir. Onların başlattığı yenileşme hareketleri sonucunda Osmanlı'dan önce bayağı ciddi bir mesafe almıştır Mısır.
Evet.
Ve bir kültür ortamı oluşturmuştur. Hatta ben şunu da ifade edeyim. Sadece o günün Mısır'ı değil, bugünün Mısır'ı bile özellikle dış basını takip ederseniz görürsünüz. Özellikle Amerika basınında ve Avrupa'da hala gündem oluşturmaktadır. Yani örnek vereyim. Türkiye ile ilgili mesela bir ayda 5 tane haber çıkıyorsa Mısır'la ilgili en az 20 tane haber çıkar.
Evet.
Çünkü Mısır aynı zamanda Arap aleminin lideri konumunda bir ülkedir, en büyük ülkedir. Dolayısıyla Mısır Avrupa için kaçınılmazdır, Amerika için de öyledir.
Evet. Hocam o zaman Konya istilasına gidelim. İbrahim Paşa diyoruz ama oğlu değil mi? Mehmet Paşa'nın oğlu ve Konya istilasına başlayalım.
Yani tabii Konyalı Mehmet Ali Paşa'nın oğludur İbrahim Paşa. Yani İbrahim Paşa'nın işgali veya istilası diyoruz ama tabii Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanıdır bu. Nitekim Osmanlı hükümdarından istediği valiliği, kendisine söz verilen Suriye valiliğini alamayınca isyan başlatmış. Önce Akka, daha sonra diğer yakın şehirleri fethederek veya ele geçirerek diyeyim, işgal ederek Adana'ya kadar gelmiş. Adana'yı ele geçirmiş. Torosları aşıp Konya'yı, Konya'da bir süre kalıyor. Sonra üzerine gelen Osmanlı ordusunu, 80 bin kişilik orduyu perişan ediyor. Sadrazam esir alıyor ve Kütahya kapısına dayanıyor. İbrahim Paşa %100 düşman gibi algılanmıyor. Yani direniş gösterilmemesinin sebebi de o. Zaten o da bir Tatarlar ve Moğollar gibi katliama falan girişmiyor hiçbir yerde. Yani böyle bir şey yok. Sadece askerle savaşıyor, halka ilişmiyor. Hatta bazı rivayetlerde Hacı Bektaş-ı Veli Dergahı gibi önemli türbeleri ziyaret edip kurbanlar kestiği rivayet ediliyor. Bu da halkla ve onun inancıyla ve değerleriyle barışık olduğunu bize gösteriyor. Bunlar tabii halkın direniş gücünü de kırıyor doğal olarak.
İkinci Mahmut dönemi değil mi hocam, ağırlıklı olarak tarihte, evet.
Evet, ikinci Mahmut.
Sonra herhalde bir anlaşma ve görüşme oluyor.
Evet. Yalnız burada tabii ilgi çeken bir nokta Mevlana Dergahı Şeyh'inin hiçbir direniş o da göstermiyor ve Afyon'a çekiliyor. Bu şeyhin çekilmesini sadece kendi kişisel düşüncesi olarak algılamak yanlış olur diye düşünüyorum. Yani halkın nabzıdır bence o. Yani halkta demek ki böyle bir direniş ruhu göremedi. Halkı daha fazla kötü duruma düşürmemek için veya resmi bir bağlılık gibi bir durum ortaya çıkmasın diye başeğime bir ara yol bulmuş gibi geliyor bana.
Evet. Böyle görünüyor.
Ben öyle görüyorum şahsen.
Necdet Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olunuz.
Sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, evet, Koyunoğlu Konyevi İkindi sohbetlerinde değerli hocamızı ağırladık. Bizleri seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşça kalın.